İnternet sitelerine escort adı altında ilanlar vererek yüzlerce kişiyi dolandıran şebekenin yirmi üç üyesi Denizli, Antalya ve Muğla'daki on beş adrese yapılan operasyonla yakalandı sayın seyirciler. Adliyeye sevk edilen şüphelilerden on biri tutuklandı. Denizli Cumhuriyet Başsavcılığı internet sitelerine escort adı altında ilanlar vererek yabancı uyruklu şahıslar adına alınmış telefon numaraları üzerlerinden iletişim kurup buluşma vaadiyle bildirdikleri banka hesaplarına para havaleleri yapılmasını sağlayan ve bu şekilde ülke genelinde çok sayıda müştekiyi dolandıran şebekeye yönelik soruşturma başlattı. Bilişim sistemlerini kullanmak suretiyle dolandırıcılık yapan şebekenin çökertilmesi amacıyla Denizli, Antalya ve Muğla'nın Fethiye ilçesinde bulunan toplam on beş farklı adreste eş zamanlı operasyon gerçekleştirildi. Çok sayıda güvenlik görevlisinin katılımıyla gerçekleştirilen arama ve el koyma işlemleri neticesinde yirmi üç şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Şüphelilerin suçta kullandığı çok sayıda cep telefonu, sim kart, banka kartı, flash bellek, laptop ve dolandırıcılıkla ilgili bilgilerin olduğu ajandayla notlar ele geçirilerek muhafaza altına alındı. Alınan ifadeler ve dosya dahilindeki deliller doğrultusunda yedi şüpheli serbest bırakıldı. Denizli Nöbetçi Sulh Ceza Mahkemesi'ne sevk edilen diğer şüphelilerden on biri tutuklanırken beş şüpheli hakkındaysa adli kontrol hükümleri uygulandı.